Fenerbahçe iki bin yirmi beş ila yirmi altı sezonunun ilk resmi maçı olan Şampiyonlar Ligi iki ön eleme turu maçına beş Ağustos'ta çıkacak. Bu maça on yedi gün kaldı. Sarı lacivertliler herkesten geç başladığı yeni sezon hazırlıkları kapsamında ilk hazırlık maçını Portekiz kampında Portimonense ile yaptı. Kadro dışı kalan altı oyuncu kim? İşte Portekiz kampındaki ilk hazırlık maçında sahaya çıkamayan isimler: Jhon Duran, kampa maçtan bir gün önce katıldı, hazır değil. Talisca, sakatlık gerekçesiyle İstanbul'da kaldı. Youssef En-Nesyri, sakat denildi ama resmi açıklama yok. Cenk Tosun, kadro dışı. Mourinho'nun kararı olduğu iddia ediliyor. İsmail Yüksek, kadroda yoktu. Neden dışarıda kaldığı belirsiz. Mert Hakan Yandaş, enfeksiyon sonrası henüz iyileşemedi. T A L I S C A ve N E S Y R I gerçekten sakat mı? Talisca için kulüpten resmi bir sakatlık açıklaması yapılmadı. Ancak sosyal medya paylaşımları sakat olduğunu ima etti. Öte yandan, Jose Mourinho'nun Talisca yerine Marco Asensio'yu istediği de kulislerde konuşuluyor. Youssef En-Nesyri ise kampa, bomba gibi, katılmıştı. Ancak maç kadrosunda yer almadı. İddiaya göre Faslı oyuncu Suudi Arabistan'dan bir takımla anlaştı ve sakatlanma riskine girmek istemedi. A R A B I S T A N D A N bir takımla anlaştı. En-Nesyri'nin kampa bomba gibi katıldığı açıklandı. Sosyal medyada övgüler dizildi. Aynen Talisca gibi sakatlığı ile ilgili resmi açıklama yapılmadı. Ancak En-Nesyri maç kadrosuna alınmadı. İddia o ki, Fas'la ayrılmak istiyor. Suudi Arabistan'dan bir takımla anlaştı. Riske girmek istemedi. Türk oyuncularda belirsizlik. Cenk Tosun, forvet hattının yetersiz olduğu bir dönemde bile kadroya alınmadı. Ne kulüpten ne de Mourinho'dan resmi bir sakatlık açıklaması geldi. Bazı kaynaklara göre Mourinho, Cenk'i kampa bile götürmek istemedi. İsmail Yüksek, sürekli forma giyerek iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na hazırlanmak istiyor. Ancak son maçın kadrosunda yer almaması dikkat çekti. Mert Hakan Yandaş, kampa dahil oldu ama geçirdiği enfeksiyon nedeniyle henüz forma giyemedi. M O U R I N H O N U N sessizliği. Marca gazetesi, Mourinho'nun bazı oyuncular hakkında açıklamalarda bulunduğunu yazsa da Fenerbahçe cephesinden resmi bir yalanlama gelmedi. Kulüp, sadece bir profesyonelin sosyal medya hesabı üzerinden tepki vermekle yetindi.
on yedi gün kaldı, kriz çözülmezse ne olur? Fenerbahçe, iki bin yirmi beş ila yirmi altı sezonunun ilk resmi maçına beş Ağustos'ta çıkacak. Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turu öncesi yaşanan bu gelişmeler, Mourinho'nun oyun planlarını zora sokabilir. Bu altı oyuncunun durumu netleşmeden, kadro mühendisliği sağlıklı bir şekilde ilerlemeyecek gibi duruyor.